Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere hazır kadayıf tarifi vereceğim. Hazır kadayıf nasıl şerbetlenir ve daha lezzetli nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. Ee, kadayıfımı aldım arkadaşlar marketten. Her markette bulabilirsiniz. Birçok çeşidi de var. Ben bu sefer burma kadayıf olanı aldım. Diğer çeşitlerde olanı kanalımda daha önce yapmıştım. Onların da tarifleri var, bakabilirsiniz. Tatlımızı öncelikle bir tepsinin içine alıp ambalajını çıkarıyorum. Kadayıfı ıslattıktan sonra da tepsiye tam olacak büyüklükte bir tepsi olması yeterli olacak. Ben şöyle yuvarlak bir borcam kullanacağım. Kadayıfın şeklini bozmadan ambalajını çıkardım. Alt kısmında şöyle bir kağıt var. Onu da çıkarıyorum. Kağıdını da çıkardıktan sonra daha lezzetli olması için üzerine tereyağı ekleyeceğim. Yaklaşık yüz yüz elli gram aralığında tereyağı kullandım. Tereyağını erittikten sonra biraz köpüklerinin gitmesi için kaynattım. Köpüğü gittikten sonra tatlının üzerine ekleyeceğim. İsterseniz köpüklerini de alabilirsiniz. Bu ölçülerdeki bir tatlı için yaklaşık yüz yüz elli gram arasında tereyağı yeterli oluyor. Şöyle tereyağını erittikten sonra kaşıkla her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Bu hazır kadayıflarda kesinlikle yağ kullanılmıyor arkadaşlar. Sadece kadayıf tek başına kızartılmış olarak kullanılıyor. O yüzden mutlaka tereyağı ekliyorum ve bu şekilde lezzetlendiriyorum. Tereyağını ekledikten sonra da bir on beş yirmi dakika fırına veriyorum. Şimdi şerbetini hazırlıyorum. Üzerindeki tarife göre yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü beş su bardağı su ve beş su bardağı şeker yazıyor. O şekilde yapıldığı zaman aşırı derecede tatlı oluyor. O yüzden ben üç su bardağı şeker ve dört su bardağı su kullandım. Bu ölçülerdeki şerbet de yeterli geliyor, merak etmeyin. Lezzeti ve kıvamı çok güzel oluyor. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra birkaç damla limonunu ekliyorum ve karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. on iki dakika kadar kaynattıktan sonra şerbeti ocaktan alıyorum. Kadayıfım tereyağı ile biraz daha fırında kızardı. Ee, beyaz kalan yerleri de kızarmış oldu. Şimdi fırından çıkardım. Ee, ilk sıcaklığı gittikten sonra şerbeti üzerine ekliyorum. Şerbetin her tarafına gelmesine dikkat ettim. Tatlımı şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Gerçekten tereyağını ekledikten sonra hem daha güzel kızarıyor hem de lezzeti ve görüntüsü çok güzel oluyor.
Şerbetini tamamen çekene kadar beklettim. Şimdi servis tabağına alarak sizlere kıvamını da göstereceğim. Hazır kadayıfın bu burma kadayıf olan çeşidi bu şekilde tek tek alınarak servis edilebiliyor. Böyle bir kolaylığı da var. Servis tabağına aldıktan sonra şöyle üzerine cevizle süsleme yapıyorum. Fıstık veya Hindistan cevizi gibi malzemeler de kullanabilirsiniz süslemek için. Şimdi kadayıf tatlımızın kıvamına bakalım. Üstü çıtır çıtır, içi tel tel mükemmel bir kadayıf tatlısı olmuş bakın. Herhangi bir yapışma, hamurlaşma yok gördüğünüz gibi. Tatlımıza eklediğim tereyağdan dolayı hem tel tel oldu hem de lezzetine lezzet ekledik. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın şöyle yakından da göstereyim sizlere. Sizler de hazır kadayıflarınızı mutlaka bu tarifime göre yapın ve lezzeti görün. Hazır kadayıfı direkt marketten aldığınız gibi sadece şerbetleyerek yaptığınız zaman maalesef hamurlaşma oluyor. Ama benim bu tarifime göre üzerine tereyağı ekleyerek yaptığınız zaman hem hamurlaşma olmuyor hem de daha lezzetli oluyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Tarifimi kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.